Evet, selamlar herkese. Bugün sınav parkurunun videosunu çekeceğim. Aslında sınav parkurunun videosu değil de sınavda yapılan hareketlerin videosunu desem daha doğru olur aslında. Şimdi yine sınavda da böyle bir yerden başlıyoruz. İsterseniz bizim kendi alanımızın, sınav alanımızın videosunu da çekebilirim. Şimdi öncelikle sınav hareketlerinde neler var? Sınavda slalomumuz var. Bu kukoların her birinin arasından geçiş yapacağız. 8'imiz var. 8'i bir önceki videomda detaylı bir şekilde anlattım. Onu izleyebilirsiniz. <laughs> Onu izleyebilirsiniz. Engelden kaçış var. Şurada uzunlamasına bir engel kaçışı var. Bir de düz çizgi frenimiz var. Ve bir de yokuş kısmımız var bizim aşağı kısımda. Onu da ekstra yokuş videosu olarak tekrar çekeceğim. Şimdi öncelikle hareketleri ben sıra sıra göstereyim nasıl yapılması gerektiğini. Şimdi slalomu yaparken dediğim gibi o kukoların her birinin arasından geçiş yapacağız. Bunu yaparken gözümüz kesinlikle kukolara takılmaması lazım. Eğer ben kukoya baka baka gidersem kukonun üzerine gider, kukayı ezerim ya da çok yakın geçerim, motorun bu arka kısmıyla kukayı devirebilirim. O yüzden benim bakışım her zaman ileride. Sabit gaz yaparsam daha iyi olur. Şu an MT-07 ile yapıyorum. Bu arada şunu da belirtmiş olayım. Ben bu videoları, o 8 videosunu vesaire profesyonel kişiler için çekmedim. Ehliyet kursuna yazılmış, motora yeni başlayan adaylar için çekiyorum. Instagram'a da attım ben bunları. Bu 8 videosunu. Altına birkaç yorum gelmiş. Şöyle yapsan daha iyi olur, böyle yapılması lazım. Acemi arkadaşlar, yani yeni başlayan, motora yeni başlayan arkadaşlar 8'i öyle yapması lazım. Öyle yaparsa daha kolay olur gibisinden bir video çektim ben. Yoksa ben burayı zaten debriyajsız bir şekilde dönerim. Ama acemi bir insan debriyajsız bir şekilde motoru altında yatırarak dönemiyor. Bakışlarını henüz oturtturamamış bir insan debriyajsız bir şekilde bu 8'i dönemeyebilir. O yüzden ben daha basic bir şekilde anlattım. Yeni başlayanlar için anlattım. Neyse. Şimdi slalom'a başlıyorum. Vites 1'e aldım. MT-07'de vites 2'ye almıyoruz parkur içerisinde. Trafiği söylemiyorum. Parkur içerisinde vites 1'deyiz. Şimdi kalkışımı yapıyorum. Ne dedik? Kukolara bakmıyoruz. Bakış ileride. Sabit gaz yaparsak çok daha iyi olur. Hani gazı sürekli şöyle aç kapa aç kapa yaparsak olmaz bir türlü. O yüzden ne yapıyoruz? Daha rahat, daha sabit bir gazla, daha yumuşak bir gazla yapacağız. Tekrar yapıyorum. Bakışımızı yaparak döndük. Tekrar giriyorum. Kollar rahat zaten. Bakışımız ileride. Bakın sabit bir gazla motoru belden oynatarak, kalçadan oynatarak geçiş yapıyoruz. Çok rahat bir şekilde. Hemen tekrar yapıyorum. Tekrar bakış yaparak döndüm.
Dönüşlerde bakış çok önemli. Tekrar minik bir gaz ve sabit tutuyorum. Bakış ileride, hiçbir şekilde kukalara bakmıyorum. Zaten kukaları alttan görmüş oluyoruz. Hop. Çok rahat bir şekilde geçiyoruz. Dediğim gibi bunun püf noktaları kukalara kesinlikle bakmamamız, kukalara kesinlikle bakmıyoruz. Göz tabii ki illa ki düşer ama hemen tekrar bakışı ileri atıyoruz. Çok hızlıysam debriyajıma bastım. Vites 1'de olduğum için gazı hızlıyım, gazı kapadım, açtım, tekrar seker. Bu şekilde. Çünkü güçlü bir motor. Zaten vites 1'deyiz. Sürekli gazı aç kapı aç, gazı aç kapı aç kapı sürekli seker. O yüzden sabit gazda çok daha rahat oluyor. Eğer bu sabit gaza alışabilirseniz çok rahat edersiniz. Alışamazsınız, sürekli debriyaj, gaz, debriyaj, gaz yapmak zorunda kalırsınız. Slalomu anladığımızı düşünüyorum. Kukalara gözümüz takılmıyor. Bakış her zaman ileride. Kukaya baka baka gidersem kukayı ezerim. Şimdi ikinci harekete geçiyorum. Engel kaçış. Sabit gazla tekrar şöyle bir slalom yapayım giderken. Kollar rahat. Bu şekilde. Gazımı ne çok açtım ne de çok kısık tuttum. Çok hızlı olursak kukaları deviririz. Çok yavaş olursak da o dengeyi sağlayamayabiliriz. Şimdi engel kaçışımız var karşıda. Hemen önümde köpek yatıyor zaten. Bizim engel kaçışımız birazcık büyük. Genellikle bu kadar büyük olmuyor. Şu ortada iki tane uzun çubuk oluyor. Şu tekli çubuklar olmuyor genellikle. Bu kadar da uzun olmuyor. Bununki böyle. Şimdi ortadaki uzun çubuklarımız bizim engelimiz olmuş oluyor. Ben ne yapıyorum? Karşıdan dümdüz geliyorum arka taraftan. Bu iki kukanın ortasındaki oktan girişimi yaptım. Kendimi sağa veya sola atıyorum. Attım sağa. Buradan düz devam edip hop sol taraftan çıkış yapıyoruz köpeği ezmeden. Şimdi tekrar bakışımı yaptım, döndüm. Hemen gidiyorum. Şimdi engelden kaçış yapacağız. Ne yapıyordum? Ben buradan dümdüz gidiyorum. Kukalara bakmıyoruz. Bakış ileride. Attım kendimi hop sola, hemen sağa ve geçtim. <laughs> Köpeği de ezmeden geçtim. Bakışı köpeğe atsaydık köpeği ezerdik büyük ihtimal. Bir daha yapıyorum. Evet, vitesimiz gene 1'de. Sabit gazla yaparsak daha iyi olur. Bu kaçış hareketini daha iyi yaparız. Hemen hop sol, hemen sağ ve çıktım.
Tamam oğlum, ezmeyeceğim seni. <laughs> Tekrar bakışı yaptık. Döndük. Engel kaçış da bu kadardı. Yani gayet basit. Şimdi gelelim düz çizgi frene. Düz çizgi fren çok basit. Gerçekten basit. Bunu bana Instagram'dan soran çok oldu. Şimdi düz çizgi frende ben niye buradan döndüm? Bakın. Burada durdum öncelikle. Şimdi yerde mavi bir çizgi var. Görüyorsunuz değil mi? Çok gözükmüyor. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama. İleride de kırmızı bir çizgi var. Şimdi benim amacım kırmızı çizgide düz gidebilmek. Kırmızı çizgide dümdüz gitmem lazım. Ok gibi. Sonra orada en sonunda mavi bir dubalar var. Mavi dubaları geçmeden, oradaki çizgiyi geçmeden duruşumu yapmam lazım. Benim kırmızı çizgiye yardımcı olacak bir çizgi var. O da mavi çizgi. Ben ileriden döndüm, dolaştım. Geliyorum, mavi çizgiye girdim. Mavi çizgiden kırmızıya geçtiğim andan itibaren gazımı tatlı tatlı açıyorum. Hızlandırıyorum. En son durmaya yakın gazı kapayıp debriyajımı sıkıp frenleyip kombine fren yapıyoruz. Ön fren, arka fren kombine bir şekilde sol ayağımızın üzerine duruşumuzu yapacağız. Şimdi deneyelim tekrar. Buradan döneyim ben. Şimdi bakın, mavi çizgiye girişimi yapıyorum. Yaptım. Kırmızıya düz bir şekilde giriyorum ve bakış ileride. Yavaş yavaş açıyorum. Gazı kapadım, debriyajı sıktım ve frenleyip kırmızı çizgiyi geçmeden duruşumu yapıyorum. Kesinlikle kırmızı çizginin üzerine basmamamız lazım. Tekrar yapıyorum. Bunu yaparken bakış her zaman ileride. Hiçbir zaman bir yere baka baka gitmiyoruz. Önümüze baka baka gidersek sürekli o kırmızıdan çıkmama şey var ya, hani çıkmamalıyım, çıkmamalıyım, önüme bakmalıyım falan. Bunlar sizi sürekli o kırmızı çizgiden çıkartır. O yüzden hiçbir zaman kırmızı çizgiye önümüze baka baka gitmiyoruz. Her zaman en uca, en uca, en ileri bakıyoruz. Vites 3'e almışım. Tekrar. Maviye girdim. Maviden kırmızıya güzel bir geçiş yapıyorum. Sonra bakışı attım ileri. Açıyorum gazı. Kapadım gazımı. Debriyajımı sıktım ve ön fren arka fren kullanarak sol ayağımın üzerine duruşumu yaptım. Düz çizgide bu kadar. Çok basit. Dediğim gibi eğer önünüze baka baka gelirseniz sürekli çizgiden çıkarsınız. Ve kırmızı çizgi içerisinde benim gazımın açık olması lazım. Gazım açık bir şekilde gidersem çizgiden çıkma olanağım düşer. O yüzden ben çizgide sabit, gaz açık bir şekilde gidiyorum. Herhangi başka bir şey yok. Şöyle size parkuru komple bir yapayım.
Vites 1'de duruşumu yaptım. Zaten vites 1'de kalkıp vites 1'de duruyoruz. Evet, başlıyorum. Önce slalom. Slalomu yaptım. Bizim eski sınav parkurumuz. Bakış ileride, kukalara bakmadan sabit gazla gittim. Buradan dönüşümü yapıyorum. Hemen 8'e gireceğim. Hop, bakış ileride okun ucunda. Sıktım debriyajımı, çevirdim kafamı okun ucu ve diğer okun ucu. Sadece debriyajımı açıyorum. Bak hızlanıyorum. Dönüşte sıktım debriyajımı, kafamı çevirdim okun ucuna ve tekrar diğer okun ucu. Açtım debriyajımı. Ortadan çıkıyorduk. Ben eski 8'e daldım. Pardon, yeni 8'e daldım. Çıktık 8'den. Tekrar dönüş yapıyoruz. Bakışımız nerede? Döneceğimiz yerde. Tekrar devam. Buradan bu sefer düz gidiyoruz. Sizin sınav, her sınav alanı farklı oluyor arkadaşlar. Bizim sınav alanımız farklı. Beşiktaş kısmının. Siz neredeyseniz sizin sınav olduğunuz yerin alanı farklıdır. Buradan engel kaçış yapacağız. Sabit bir gazla. Hop, soldan kaçtım ben. Tekrar. Hemen tekrar dönüşü yaptım. Tekrar düz gidiyorum. Bu sefer düz çizgi frenlemeye geleceğim. Tekrar dönüşümü yaptım. Bakışımı yaparak yapıyorum dönüşleri. Mavi çizgiye girdim. Buradan kırmızıya geçiş yaptım. Bakış ileride gazımı açıyorum. Gazımı kapadım. Debriyajımı sıktım ve frenimi kullanarak çizginin üzerinde durmuş oldum. Ama pardon, çizgiye basmadan durmuş oldum. Evet. Bu arada sınav bitiyor zaten. Orada sınav bittikten sonra trafiğe çıkış yapılıyor. Yani sınav alanını örnek gösteriyorum. Parkur içi bittikten sonra oradan tekrar trafiğe çıkış yapılıyor. Trafikte de eğer başarılı olursanız komple sınavı geçmiş oluyorsunuz. Eğer isterseniz yokuşu göstereceğim. Ve sınav alanı, bizim sınav alanını göstereceğim. Bu Beşiktaş kısmına ait olan. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir soru olursa Instagram adresimi aşağıya bırakıyorum zaten. Oradan istediğiniz soruyu, aklınıza takılan herhangi bir soru olursa oradan bana sorabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.